Merhaba arkadaşlar. Bugün bebeğimle oyun oynuyorum yine. İkinci videomuzu çekiyorum. Devam edeceğiz oyun oynamaya çünkü. Bebeğim burada. Merhaba de anneciğim. Merhaba de.
Merhaba.
Merhaba mı? Ay senin merhabanı yerim. Bir daha söyle anneciğim, merhaba de. Merhaba de tatlış. Buraya baksana bebeğim. Hadi gel kameraya bak. Oyuncaklarla oynayalım mı anneciğim? Gel.